Bir zamanlar gecenin sırtına bindirip gelin getirmeye söz verdim. Bu konakta şimdi hapisim.
Benim için canını vermeye kalktın. Evimde mi kalmış?
Bana saldırsınlar diye kayınbiraderini tutan annenle aynı çatı altındayım. Söyle kocana bıraksın beni. Ben söyleyince bırakmıyor. Elime getir kızım dur.
Sen onu kapının önüne koyduğun gün kaybettin. Bu kız da mı götüreceğim Menekşe'nin kucağına?
Ben var ya, senin o zorba olmayan medeniyetini... Gediz abi daha bu kapıdan içeri girmeyecek.
Bu Nare Hanım'ın konakta olmasıyla ilgili bir rahatsızlık varmış herhalde. Kurtarayım seni Nare'den.
Akın Baydar ben. Memnun oldum Menekşe Hanım.
Sefirin Kızı yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.